Hissemiz Limak. Limak için ilk direnç bölgemiz 29.10 seviyesi olacak. 29.10 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse 31.14 seviyesine kadar yükselişine devam edecektir. 31.14 seviyesinin geçiliminde ise 34.10, daha sonra da 37.10 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecek. Yalnız 34.10 ve 37.10 arası Binho için bir satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge, o bölgeye özellikle dikkat etmekte fayda olacak. 37.10 seviyesinin geçiliminde ise hedef 40.10 seviyesi olacaktır. 40.10 seviyesinin üzerinde kalışlar ise 46.26 seviyesini hedef haline getirmiş olacaktır. Yalnız Binho 29.10 seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek bölgemiz 26.60 seviyesi olacak. 26.60 seviyesinin kırılımında ise Limak 25.16 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeline devam edecek. 25.16 seviyesi Limak için bir tepki ve destek bölgesi. O bölgeden tepki gelmesini bekleyebiliriz. Yalnız tepkilerin zayıf kalması halinde ise 23 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeline devam edecektir. 23 seviyesinden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. 23 seviyesinin kırılımında ise ilk önce 21.48, daha sonra da 20.02 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeline devam edebilir. Yani Limak için 29.10 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, 29.10 seviyesi altında kalırsa da alttaki destek ve tepki noktalarına sırasıyla takip edeceğiz.